Borsa İstanbul beklentilerin altında gelen enflasyon verisiyle güçlü yükseldi. Konuşacağız. Posta Gazetesi Ekonomi Müdürü Bilal Emin Turan bizimle birlikte. Bilal Bey, hoş geldiniz yayına.
Meltem Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Borsa faiz indirimini mi fiyatlıyor? Enflasyon verisi düşük geldi. Faiz indirimi kesinleşti mi? Nasıl etkiledi dünkü karar?
Evet, dün Merkez Bankası, dün enflasyon raporu açıkçası beklentilerin altında geldi. %1,5 ve 3,5 yılın en düşük yıllık enflasyonu gerçekleşti. %35,4. Dolayısıyla beklentilerin altına gelen enflasyonla birlikte acaba 19 Haziran'da Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bir faiz indirimine gider mi soruları sorulmaya başlandı. Bu yönde de beklentiler artmış durumda. Ancak şimdi geldiğimiz noktada bu durumu bankalar, özellikle bankacılık sektörü hisseleri satın almaya başladı. Dolayısıyla burada biz %6'nın üzerinde bir artışı gördük bankacılık endeksinde. Banka hisseleri neden yükseldi? Biliyorsunuz bankalar genelde devlet tahvili taşıyor. Buradaki faiz indirimi, faizlerin düşmesi bankaların karına olumlu yansıyacak. Bu beklentiyle birlikte biz sert bir yükselişi gördük. Diğer taraftan biliyorsunuz bugün en düşük konut kredisi faizi %3. Diğer taraftan tüketici kredi faizleri %4,5 ile 7 arasında değişiyor. Ve kredi kartı faizleri, alışveriş faizi %5, gecikme faizi %5,30. Siz burada yüksek faizle eğer kredi sattıysanız faizler de eğer sizin fonlama faiziniz, yani Merkez Bankası'ndan ya da vatandaştan topladığınız mevduatın faiz düşerse işte bankalar bu noktada kar elde edeceği için direkt ilk alım, en yüksekte alım zaten bankacılık sektörü hisselerine oldu. Dolayısıyla biz bu anlamda bir rally'yi gördük. Diğer taraftan Meltem Hanım biliyorsunuz 9000'in altını test etmiştik bir önceki gün. Dolayısıyla buradan da bir tepki söz konusu. Ancak aynı momentumun bugün devam etmediğini görüyoruz. Biraz daha yatay bir seyir söz konusu. Tabii bayram öncesi olması nedeniyle de satıp nakde geçmek isteyenlerin de satışlarının bugün yoğun olduğunu söyleyebiliriz Meltem Hanım bu anlamda. Merkez Bankası'nın peki 19 Haziran'da bir faiz indirimi söz konusu olacak mı? Eğer böyle bir algı oluşsaydı biz Meltem Hanım şunu görürdük. Merkez Bankası politika faizi %46. Peki biz neyi görüyoruz son dönemde? Faiz koridorunun üst bandı %49. Yani 3 puan yukarıda fonlamaya devam ediyor piyasayı. Yaklaşık referans faizi de %49,88, yani 49'a yakın. Dolayısıyla bankalara gecelik borç verme faizi %49 seviyesinde oluşuyor. Dün de biz bunu gördük.
Yani bir indirim beklemiyoruz o halde 19'unda.
Ya bir alan açıldı ancak şunu da söyleyebiliriz. Son 2 yıldır zaten hem ekonomi yönetimi hem Merkez Bankası yoğun bir çaba sarf ediyor. Enflasyon düşmesi anlamında sıkı mali politikalar yürütülüyor. Vatandaş da bu anlamda kemer sıkıyor ve fedakarlıkta bulunuyor. Böyle bir ortamda Merkez Bankası'nın beklentilerden önce bir faiz indirimi gerçekleştirmesi algıları acaba bozabilir mi sorusu da halen akıllarda. Burada tabii ki son dönemde dövize talebin arttığını biz gözlemlemiştik. Ancak son dönemde bu duruldu. Çünkü neden? %49 şu anda fonlama faizi, vadeli mevduat faizleri de zaten %48 ile 50 arasında değişiyor. Dolayısıyla burada yüksek bir TL getirisi söz konusu ve TL'ye teveccühün de bu anlamda arttığını görüyoruz. Dolayısıyla döviz talebinin azaldığını, Merkez Bankası'nın tekrar rezervlerini arttırmaya başladığını bu noktada görüyoruz. Tabii burada yeterli olgunluğa ulaşmadan, buradaki algının tam anlamıyla oturmasını beklemeden erken bir faiz indirimi gelmesi durumunda acaba buradaki istikrar bozulur mu? Tekrar TL'den çıkan para dövize yönelir mi? Bunu görmek isteyecektir. Ama Merkez Bankası'nın zaten elinde bir enstrüman var Meltem Hanım. Nedir?
Evet.
Faiz koridorunun üst bandını kullanıyor demiştik. %49. Burayı fonlama faizini istediği gibi ayarlayabilir. Zaten politika faizi 46. 46'ya kadar bir alanı var burada. Faiz indirmeden 19 Haziran'a kadar bu üst bantta yani %48'e çekip bir piyasayı test etmek isteyebilir. %47,5'a getirebilir.
Peki ne öneriyorsunuz borsa yatırımcısına o halde?
Burada
Bugün de bir hareketlilik var.
tabii borsada bir dinamik bir hikaye gerekiyor her zaman. Biz son dönemde testere piyasasını yaşamaya devam ediyoruz. İlk çeyrekte biliyorsunuz şirketlerin yaklaşık yarısı zarar açıkladı ve borsa tarihinde belki de ilk. Dolayısıyla yabancı yatırımcı tabii giriyor, çok küçük çapta giriyor ve yukarı yönlü maalesef borsayı itemiyor. Dolayısıyla burada 9250 seviyesinin aşılması kritik. Bir üstünde 9700 direnci söz konusu.
Evet.
Bu dirençlerin aşılması gerekiyor. Ancak altta da ne var? Biz iki sefer 9000'in altını test ettik. 8800 seviyesi, 8600 seviyesi oralarda önemli olacaktır. Ancak şu var, eğer Merkez Bankası 19 Haziran'da öngörüldüğü gibi bir faiz indirimine giderse, temsili bir indirime giderse bu noktada dediğimiz gibi borsaya ilgi artmaya başlayabilir. Yazın biz tekrar borsada yukarı yönlü hareketi, o özlediğimiz hareketi görebiliriz.
Hı hı.
Ancak borsanın en büyük rakibi nedir Meltem Hanım? Faiz. Yani şu anda bugün paranızı faize koysanız 7 ay sonra cebinize %20'nin üzerinden net gelir Para girecek.
Evet.
Yani bugün 1 milyon liranızı koysanız yıl sonunda 1 milyon 200 lira olarak net stopaj çıkarılmış haliyle cebinize girecek. Bugün borsa bu seviyeden 12 bin 13 bin seviyesine çıksa ne kadar getiri elde edecek?
Peki.
%20-25 civarında bir getiri söz konusu olacak. Borsanın son bir yılına baktığımız zaman Meltem Hanım %12-13 civarında getiri var. Diğer taraftan enflasyon %35.
Evet.
Kafadan zaten yaklaşık %50'lik hem enflasyon bazında hem hisse düşüşü bazında bir kayıp söz konusu. Bu kaybın telafi edilebilmesi için borsanın 13-14 bin puana gitmesi gerekiyor. Şu anda bunu destekleyecek bir şey yok.
Peki.
İçeride faizler düşse bile yurt dışında biliyorsunuz belirsizlik devam ediyor. Trump'ın belirsizliği devam ediyor Meltem Hanım.
Evet, Trump'ın açıklamaları doğrultusunda hem döviz hem de borsa bu noktada etkileniyor elbette. Bakalım ilerleyen süreçte ne olacak? Piyasaları nasıl bir atmosfer bekliyor? Bekleyip göreceğiz. Bir bayram öncesi hareketliliği de var tabii. Özellikle enflasyon verisinin düşük gelmesiyle faiz indirimi konusunda da gözler 19'una çevrildi.
Evet.
Posta Gazetesi Ekonomi Müdürü Bilal Emin Turan'a teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar Meltem Hanım.